2, 3, başla.
Başlıyoruz. Dı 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 dı. Açıyoruz. Aa, açılmıyor. Kutu açılmıyor. <laughs>
Aa, bu da ne?
Aa, iki tane paket çıktı kutunun içerisinde. 1, 2, 3.
Aa, Kinder.
Hoppa!
Kinder Maxi'ymiş.
Bakalım içerisinden büyük bir şey çıkacak mı? Oo, çikolataya bakar mısınız? Bu neye benziyordu Aybüke? Deve kuşu yumurtası.
Dur sana.
1, 2, 3.
Ay! Çatladı.
Evet, <laughs> yumurta çatladı.
Bir anda çatladı. Wow.
Oo, wow. Bakalım ne çıkacakmış içerisinde. Aa, afiyet olsun Aybükeciğim.
Annem bana sürpriz bir şey getirecek. Şey, Toto öyle.
Ta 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 tam.
Geldim.
Bakalım içerisinde ne var ama öncesinde açmıyoruz. Tahminlerini alıyoruz. İçerisinde ne var acaba? Aybüke çok merak ediyor. Siz de merak ediyor musunuz?
Evet.
Ne? Böyle bir tahmin et bakalım. Salla bakalım ne var içerisinde?
Wow, bir şeyler var.
Büyük bir şey mi sence?
Evet, büyük bir şey.
Bir salla bakalım.
Oy, büyük bir şey.
Tahminlerini alalım.
Tutu.
Kutu. Kutunun içinde kutu diye tahmin etti Aybüke.
Tamam.
Kutunun içerisinde kutu diye tahmin etti. Bakalım içerisinde ne varmış? Siz de merak ediyorsunuz değil mi?
Evet. 1, 2, 3, başla.
1. Başlıyoruz. Dı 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 dı. Açıyoruz. Aa, açılmıyor. Kutu açılmıyor. <laughs>
Aa, bu da ne?
Aa, iki tane paket çıktı kutunun içerisinde.
Açalım, açalım.
Şu şekilde bakalım.
Açalım anne. Anne açalım, açalım.
Önce hangisini?
Çabuk.
Kırmızıyı mı moru mu açalım?
Kırmızıyı.
Tamam, Aybüke tercihini kırmızıdan yana kullandı. Sen açmayı dener misin?
Yok, sen aç.
Tamam, ben açayım. Bu ne acaba Aybüke, hiçbir tahminin var mı?
Yok, tahminim yok.
Tahmini yok çünkü görmediği şeyi tahmin edemiyor. Evet.
Evet.
La da da da, heyecanlı mısın Aybüke?
Evet.
Ben de çok heyecanlıyım. Gerçekten ben de ne olduğunu bilmiyorum. Hazır geldi. Paketi getirmek banaydı sadece. 1, 2, 3. Hoppa!
Aa, Kinder! Kinder Maxi'ymiş.
Yaşasın.
Anne, anne sen mi aldın Kinder Maxi'yi?
Ay. Bu sürpriz, yılbaşı sürprizi sana.
Hadi anne, şunun içinde ne var bir bakalım.
Önce bunu bir açalım sırasıyla Aybükeciğim. Bunu açalım.
Açalım bakalım.
İlk defa.
Bence içinden çok güzel bir şey çıkar.
Dışarısı mavi. Bakalım içerisinden büyük bir şey çıkacak mı? Oo, çikolataya bakar mısınız? Bu neye benziyordu Aybüke? Deve kuşu yumurtası.
Dövsüne.
Evet.
İçi beyaz.
Bakın. Kocaman dev gibi bir çikolata. Bakalım içerisinden ne çıkacak? 1, 2, 3.
Ay! Çatladı.
Evet, <laughs> yumurta çatladı.
Biraz da çatladı. Wow!
Oo, wow. Bakalım ne çıkacakmış içerisinde. Aa, afiyet olsun Aybükeciğim.
Bu çıkmıyor.
<laughs> Çikolatalarımızı kenara koyalım. Yumurta gibi sanıyor. Tık tık tık. Şurak kıracağımızı mı düşündün? <laughs> Bakalım içerisinden ne çıkacak. Bu diğerlerine göre daha büyük. Afiyet olsun Aybükeciğim.
Bunun içinde de Kinder Maxi vardır.
Emin misin?
Eminim.
Öyle tahmin ediyorsun. Şunları kenara alalım.
Ben bildim galiba Kinder Maxi'ymiş bu.
Sen bildin ama tahmin etmedin ki Aybükeciğim. Kutuyu açarken biraz zor açılıyor. Büyük olduğu için galiba.
Ha?
Bakalım ne çıkacak. Küçüklerinden bizde bayağı var. İlk defa büyük aldık.
Aa, bu da ne? Bu da ne?
Bakalım ne çıkacak. İnşallah güzel oynayabileceğimiz bir şeyler çıkar.
Aa, çok güzel bir şey çıktı anne.
Evet, evet anneciğim.
Bunun adı neymiş?
Bakalım resimden nasıl yapıldığını inceleyelim. Tamam.
Hadi yapalım.
Geyiğimizi tamamladık.
Evet.
Al bakalım Aybüke.
Aa, çok güzel.
Sür bakalım. Şu şekilde bir geyik çıktı. Tam da yılbaşında olduğu zamanda Aybüke'nin kıyafetiyle de uyumlu, bakar mısınız? Aybüke ile takım oldu. Değil mi anne?
Evet.
Şu şekilde. İkinci sürprizimize geçelim mi Aybükeciğim?
Evet. Hadi alalım.
Bu birinci sürprizimizdi. Evet Aybüke çok...
Bu da mor paket.
Bu da mor paket.
Kinder Maxi Çıkacak Siderması atalım.
Aybüke sen Kinder Maxi ilk defa aldık değil mi sana?
Aa, bu da yeşil.
Bu da yeşil, diğeri maviliydi.
Evet, yeri maviliydi.
Bakalım bundan ne çıkacak oyuncak olarak.
Aa, bu patates kocamanmış.
Dev gibi değil mi? Diğer Kinderlere hiç benzemiyor.
Yere pancarları benzemiyor.
Evet.
<laughs>
Aybüke yüzünü getirir misin? Yüzünle ölçeceğim. Büyüklüğüne bakar mısınız? Kocaman bir Kinder Maxi.
Kocaman. Oturdu da.
Kırıldı.
Bir parçacık alayım bari.
Al bari. <laughs> Tabii çocuklar için oyuncaktan <laughs> önce çikolata geliyor.
Ay, tutamıyorum. Bence içinden çok güzel bir şey çıkar anne.
Bence de. İçinden çok güzel bir şey çıkacak.
Bunun gibi mi? Mesela.
Mesela onun gibi değil mi? Çok iyi bir tahmin. <laughs> Bunu açması da birazcık zor. Zorlanıyorum, zorlanıyorum. Çikolata yeseydim çok güçlü olurdum değil mi Aybüke? Çabucak açar. Ay yine aynısı mı?
Ağlamaz. Ama bu farklı bir şey.
Olamaz. Farklı farklı.
Farklı.
Evet.
Farklıymış. Ama bu farklı.
Neyse ki farklı. <laughs> İkisi de geyik.
Bu farklı anne.
Bunlara kardeş yapalım mı sanki?
Anne bu farklı farklı.
Hangisi daha büyük duruyor?
Bu farklı farklı.
Bu daha büyük duruyor.
Bu farklı anne.
Evet. Evet anneciğim, bu farklı.
Bu farklıymış.
Bakalım nasıl yapılıyormuş, inceleyelim. Bunları yerleştirelim.
Ben de tadına bakıyorum diğer büyük tadı.
Bak bakalım.
Bakın.
Ne yazıyor?
Nasılmış? Bakalım.
Nasılmış bakalım.
Diğer oyuncakları da yaparsan da hiçbir şey yapabilirsin. Bu kadarmış.
Tamam, teşekkür ederim. Bir de şuna bir bak, incele bakalım ne yazıyormuş. Çok merak ettim açıkçası.
Bakalım. Nasılmış? Ben bakamıyorum anne.
Tamam. Öncelikle ne diyor?
Wow, çok güzel şunu süreyim.
Ne diyor öncelikle? Sür bakalım.
Dönen bir şeymiş.
Evet,
Dönen bir şey bu anne.
dönen bir şey mi?
Elbisesi çok güzel mor.
Yeşil.
Yeşil. Ama bunun elbisesi yok.
Onun elbisesi yok, bunun elbisesi var. Şu şekilde iki tane oyuncağımız oldu. Dönen bir şey Aybüke.
Amcanın çekiyor anne.
Ne canın çekiyor Aybükeciğim? Çikolata da aklı. Bu oyuncaklar hiç önemli değil şu anda.
Wow, dönüyor.
Derdimiz çikolata, bir parça vereyim bari.
Dönüyor. Baksana anne.
Al bakalım, dönüyor evet anneciğim. Bizim iki tane böyle serimiz oldu geyiklerden. Yılbaşı diye böyle yapmışlar tahminim.
Ya.
Bu şekilde aldık, mutlu olduk, eğlendik değil mi Aybüke?
Evet.
Aybüke bayağıdır Kinder Maxi istiyordu. Gittiği marketlerde gözü böyle. Bizim hiçbir şey görmez, algıda seçicilik. Aybüke'nin direkt dikkatini bunlar çekiyordu, almıyorduk. Bugüne sürpriz oldu. Aybüke, bunları, bu büyük olsun, bu abi, bu da kardeş gibi değil mi?
Hı hı.
Bu ata binmiş.
Bu çocuğum.
Evet, onun boyu büyük ama bunun da kafası büyük gibi. Ne dersin?
Aa, bu ondan daha büyük galiba.
Evet.
Baksana büyüyor ve çiziyor.
Evet. Oyuncağımız şu şekilde böyle gidiyor. Geri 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 geri. Diğeri de şu şekilde döne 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 dönmedi. Durun bir saniye. Tekrardan yapıyorum. Hop, döne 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 gidiyor. Böyle bir serimiz oldu geyiklerden. Merhaba. Sana ben dönerek geliyorum. Merhaba. Atlı kardeş, nasılsın?
Bir dakika durun.
Tamam, bekliyorum sizi. Merhaba, hoş geldiniz atlı kardeş.
Hoş bulduk.
Ben dönerek gidiyorum.
Gel gel geliyorum.
Siz atla mı geliyorsunuz?
Evet.
Memnun oldum. Ben dönen geyik. Senin adın ne?
Benim de adım Dedemi.
Evet, hangisi daha büyük?
Şu büyük değil, bu küçük. Bu büyük.
Bunun boyu uzun, bunun kafası büyük. İkisi de büyük aslında. Öyle değil mi?
Evet. Çok güzel.
Çok güzel. Biz çok beğendik, mutlu olduk. Bunları kaldırıp biz çikolatalarımızı yiyeceğiz. Hepimiz paylaşacağız. <laughs> Bakalım Aybüke bizimle paylaşacak mı merak ediyorum. Çok yersek de dişlerimiz çürür zaten. Çok yiyemeyiz değil mi anneciğim?
Evet.
Hemen yer yemez de dişlerimizi fırçalayalım.
Yarın da yine yeriz. Yarın yine yeriz.
Ha, yarına bırakalım öyle diyorsun. Çok.
Yarın yine yeriz değil mi?
Evet, yine yeriz. Bir kısmını ayıralım, her gün bitirmeyelim.
Evet.
Şu anda aklımız tamamen çikolatadan yana. Annem bir vedalaşalım, ne dersin? Hoşça kalın.
Tamam.
Sizi seviyoruz.
Rız.